Evet ve herkese merhaba, OyunEvReni hazırladığı bir videoda hepinize hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi kaldığımız e, yerden devam ediyorum ben. Şimdiki yapacağım şey Vis Condenser. Yani şu. Bir adet Vis Kristal, iki adet Iron Ingot, bir adet Vis Conduit, üç adet Enchanted Wool. Wood sayesinde bunu yapabilirsiniz. Bir adet Vis Condenser'ımızı alalım. Bu Vis Condenser nedir? Şu an öğreneceksiniz. Bunun yakını olduğu yere bu Vis Condenser'ı kurarsanız çok iyi olur. Şaka yapmıyorum, gerçekten çok iyi olur. Nedeni de söyleyeyim. Çünkü bu Vis enerjinin üretmesi, Vis, Vis üretmenin en kolay yoludur. D tank ne işe yarar da bu videomda size anlatacağım. Hatta zamanımız kalırsa Thaumic Infuser ile kara delik yapımını bile anlatabilirim. Onun dışında şuraya biraz donatalım. Biraz Vis kristal lazım. Hemen Vis'imizi, Vis kristalimizi bulalım. Yanılmıyorsam şuradaydı. Evet, burada tam da. Hemen atalım. Bir adet Vis, e, neydi adını unuttum. <laughs> Adını unuttum. Vis condenser'ımızı alalım. Ve hemen yapımına başlayalım. Şöyle. Tamam. Şimdiki göreceğiniz şey şu. Şunu alalım. Bunların içinden düşüyor. Buraya bir adet Vis Condenser yerleştirirseniz ya da illa buraya yerleştirin demiyorum. İstediğiniz bir yere yerleştirebilirsiniz. Havadaki Vis'i emer bu. Ama bu Vis ağacı olduğundan dolayı hem havanızdaki taint oranını Vis, Vis ile taint eşittir, eşitti ya. Vis'i emerek taint'i fazla bırakmaz. Bunda üç beş bin tane beş bin taint Vis var. Onun yüzünden bundaki beş bin emer, ondan sonra dışarıya geçersiniz. Zaten bu size oyundan sıkılana kadar yeter. Ben bunu bulmak çok kolay değil, çok zor da değil, orta derece bir şey. Hemen yapalım. Bir adet ben bunun altına koyarsam bunu açarım. Bir adet Vis kristalimi koyduktan sonra bu Vis, havadaki Vis toplar. Ve ben bunu bunun için kullanabilirim. Gördüğünüz gibi böyle dizerim. Ve sadece Vis enerjiyi tankıma aktarabilirim. Çok az aktarır. Çok nadir aktarır ama Som, Somnia modunu yüklerseniz uyurken de bunu, siz uyurken yani uy, uykudayken de on dakika boyunca bunu aktarır. Bu çok iyidir. Sadece biraz fazla bazen gerekebilir. Onun yüzünden ne yapın? En iyisi ee, böyle bir şeyiniz varsa bunu koyun. Siz kasılın masılın. Bu orada dolar ve biter.
Onun dışında Vis Condenser'ın, yani Vis Condenser diyorum, çok özür dilerim. E, pardon, Vis Condenser'ın ne işe yaradığını ve ne yaptığını bu videomda da öğrenmiş olduk. Şimdi yapacağımız şey şudur. Hemen çok özür dilerim, bir saniye. Utility değil, chat mod yapalım. Yapalım ve chat modu kapayarak Recipe mod alalım. Şimdiki yapacağımız şey Vis Detector. Bunun yapımını ezbere bilmiyorum. Söyleyeyim. Onun yüzünden bak baktım şu an internetten ve anladım. Thaumic Infuser'ımızla bir tane koyduk mu? Buraya koymayalım, pardon, çok özür dilerim. Bakın zaten dolmaya da başladı, bakın. Gördüğünüz gibi. Şunu alalım bir tane. Sonra bir tane açalım yanına şundan bir tane tezgah kuralım böyle. Sonra atalım taint'i. Taint alır mı ki? Almıyor değil mi? Evet, almıyor. Yapraklarını da almıyor. Ne alsın o zaman? Şöyle altmış dörtlük diamond. Or. Ya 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 ya. Taşmasın da tek isteğim o. Onun dışında hemen bir adet yapalım. Compass yapıyoruz. İlk önce Compass. Pusula. Nasıl yapılıyor? dört adet iron ingot, bir adet ortasına redstone. Hemen kompasımızı bulalım biz. Compass, compass, compass. Vis detector. Compass. Aha. Bir altmış dörtlük lazım. Biraz I, e, gold ingot ve birazcık da Vis kristal lazım. Vis dedektör için. Of, çok kötü oldu bu. Allah kahretsin. Aa, tüm dünyamı kaplayasım hiç yok. Onun yüzünden hemen o, o dola dursun. Bir adet kompasımızı buraya koyduktan sonra. Arkamda bir şey var. Keçi. Kompasımızı koyduktan sonra. Gördüğünüz gibi bir adet Vis kristal ve bir adet de golden ingot koyuyoruz diyecektim ki almadığımı fark ettim. <laughs> Çok güzel. Ee, bir adet koyacağız. Heh. Koyalım. Ve gördüğünüz gibi ne oluyor? Bir adet Vis detector. Bu ne işe yarar? Bunu ne işe yaradığını size göstereyim. Bu köşede gördüğünüz gibi bakın mesela. Bu olmadan önce, yani bak ben bunu atarsam köşede bu gözükmez. Köşede Vis'in değeri gözükmüyor bakın köşeye. Ama şimdi ben bunu alırsam bu keçi bunu yer. Bu keçi her şeyi yiyor. Ee, köşede Vis gözükür. Ve buna Sağ tık yaptım mı kaç adet vis olduğunu gösterir. Ki bu çok kötüdür. Taint'in ne kadar olduğunu asla bilemezsiniz çünkü. Onun peki ikisini nasıl birleştireceğiz derseniz, hemen bir adet, dur onu da yapımına bakalım hemen. Tamam, aynıymış. Ee, bir adet Taint Detector yapalım. Taint'i de Taint Crystal lazım ilk önce. Diğerleri var zaten. Tainted Crystal. Tamam. Onun da yapımı çok basittir. Bir adet gold, bir adet kompas. Sıraları önemli değildir. Söyleyeyim onu da. Bir adet taint. Ve gördüğünüz gibi bir adet Tainted Detector verir size. Bunu da bana aldım mı köşede hem taint hem vis miktarı çıkar. Yani ben buna tıkladım mı hem taint'i görürüm hem vis'i görürüm. Ama siz diyorsunuz ki ben bununla uğraşamam. Bir burada bir burada. Neden bunu toparlayamıyoruz? Bu mod size o imkanı da veriyor. Ve bu mod, bu itemin ikisini de toplayabiliyorsunuz. Yani ikisini de birleştirme hakkına sahipsiniz. Bunun için ne lazım? beş mi dört element mi öyle bir şey. <laughs> Tam hatırlamıyorum. Ne gerekli olduğunu göstereyim hemen. Vaporous, hava. Aqueous, su. Earthen, toprak. Fiery, ateş. Ana elementler olmamak şartı ile yapacağınız şudur. Çekil piç. Aferin. Hemen yapalım. Bir adet Vaporous, bir adet Earthen, bir adet Aqueous, bir adet de Fire Crystal, bir adet Taint Detector, bir adet de Vis Detector eşittir. Alın size two, two meter. Bu ne işe yarar? Hem artışları gösterir, hem ikisini bir arada gösterir, hem detaylı bilgi sahibi olabilir. yüz vis var, yüzde yirmisi dolu. Ve iki yüz elli taint var, yüzde ellisi dolu. yüzde yetmiş boy atılabilir kapasitesi bulunmakta. Yani size bu videomda bunları gösterdim. Hepinize gene beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. ThaumCraft Part üçün de sonuna geldik. Diğer bir videomda size bu şeyin, e, modun bir nevi Enchanted'ını bir nevi ama anlatacağım. Biraz garip. Onun yüzünden diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.